Choisir la bonne conjugaison. On vous une bonne année. A. Souhaitons. B. Souhaiter. C. Souhaite. D. Souhaite.
Son sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Herkese iyi yıllar dileriz. Bu soru Fransızca fiil çekimleriyle ilgili bir sorudur. Eğitimlerimizde de bu konuyu birçok kez ele alıyoruz ve detaylıca anlatıyoruz. Videolarımızı izleyenler veya eğitimlerimize katılanlar için sanırım bu soru oldukça kolay gelmiştir. Ama grafiklerden de görüldüğü üzere quizimize katılanların yalnızca %35'i bu soruya doğru cevap vermiş. Soruda geçen cümlenin öznesi on olduğu için fiil çekimini on kişi zamirine göre yapmamız gerekir. Vous'ya göre değil. Ama gördüğümüz gibi çoğunluk fiil çekimini vous zamirine göre yapmış. Yani fiilin yanında vous zamirini görünce demişler ki doğru cevap B'dir. Fakat bu düşünce yanlış. Lütfen dikkat ediniz. Fransızca'da tıpkı Türkçe'de olduğu gibi fiil çekimi cümlenin öznesine göre, yani cümledeki işi yapan kişiye veya nesneye göre çekimlenir. Özneyi nasıl bulabiliriz? Yükleme kim veya ne sorularını sorarak. Kim size iyi yıllar diliyor? Biz, yani on. Souhaiter yani dilemek, temenni etmek fiili birinci gruba ait olduğu için bu fiilin on zamirine göre şimdiki zamanda çekimi on souhaite şeklinde olur.